Eğitim Bir Sen üyeleri öğretmen ve öğretim elemanlarının ek ödeme mağduriyetinin giderilmesini istedi. Eğitim Bir Sen Kütahya Şubesi Başkanı Kamil Uçan, P T T önünde yaptığı açıklamada Mart ayında evlerde kullanılan elektriğe yüzde dokuz nokta yirmi altı, doğalgaz fiyatına da yüzde on sekiz nokta yetmiş zam yapıldı. Yapılan zamlarla akaryakıtın litre fiyatının geldiği noktaysa bütün kamuoyunun malumudur. Öğretmenler ve öğretim elemanları son sekiz yılda bazı meslek gruplarıyla aynı muameleyi görmemiştir. Ocak iki bin dört, Ocak iki bin on iki tarihleri arasında bazı meslek gruplarında çalışanların aylıklarında yüzde yüz yetmiş beş ile yüzde iki yüz otuz oranında artış yapılırken öğretmenlerin aylıklarındaki artış ise maalesef yüzde yüz elli dörtte kalmıştır dedi.
Bu hafta ise ek ödeme mağduru öğretmen ve öğretim elemanları için alanlardayız. Öğretmen ve öğretim elemanlarının eğitimi ve ülkeyi geleceği taşımayı bir yana bırakın, kendilerini bir sonraki aya taşıyacak takatleri kalmamış ve sabırları tükenmiştir. Meclis çalışanına, danışmanına, şoförüne, üst düzey bürokratlarına gizli kararname ile askerine cömert davranan hükümet, eğitimciler söz konusu olduğunda mali dengeden söz etmekte bizlerin sinirlerini germektedir. Ocak iki bin dört, Ocak iki bin on iki tarihleri arasında bazı meslek gruplarında çalışanların aylıklarında yüzde yüz yetmiş beş ile yüzde iki yüz oranında artış yapılırken, öğretmenlerin aylıklarındaki artış ise maalesef, maalesef yüzde yüz elli dörtte kalmıştır. altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname, kamuda genel idari hizmetleri sınıfında eşitlik adına denge sağlamıştır. Ama öğretmen ve öğretim elemanlarının kapsam dışında tutulmasıyla dengeler bozulmuştur.
Basın açıklamasından sonra Eğitim Bir Sen üyeleri toplu halde Başbakanlığa, Milli Eğitim Bakanlığı'na, Çalışma ve Maliye Bakanlığı'na faks çekti.
Yok, buradan bir takım çekelim. Bir takım oradan gönderelim. Tamam. Şey var.